Defans gibi. Mira mı kayıt mı?
Efendim
Fenrir mi?
Abi ne attın sen ya şeyden? Bakayım hemen. Ne reis?
Kendi olsun abi.
Fly teknoloji. Ne abi bu?
Kulaklık işte benim.
Bu mu?
Hmm.
<laughs> Ben alamam abi.
Ne seni kulak nereye attın Baran?
<laughs> Ben çok bağlı.
Zamanında aldım canım.
Genel, genele mi attın?
Şu an bu fiyata. Ben bunu sanki sana daha önce atmıştım abi. Genele atayım.
Ha.
Dur bakayım.
Bundan önce G Pro X vardı bende.
Benim gibi.
Hı hı. O duruyor hatta kenarda.
Alışveriş neydi? O ucuzdaymış senin aldığın yere.
Bir ara satayım dedim de.
G Pro X duruyor mu hala?
Orada ucuz ya, biliyor musun? İnternet diğer sitelerde daha pahalı. Attım abi sana özelden.
Şey var.
Hı.
Mikrofonlusu var üç bin beş yüze. Bu
Bakayım.
Nasıl?
neymiş?
Bu da mikrofon
Tabii seninki şarjlı, seninkinin şarjsız olanı var.
Hı. Ya bunun şarj istasyonsuz satılıyorsa, şarj istasyonsuz
AliExpress'te. Amazon'da üç bin lira.
Hmm.
satılıyorsa daha iyi. Şarj istasyonuna gerek yok çünkü.
Astro. Oğlum Astro ne lan?
Güzelmiş ama cihaz.
Logitech'in Logitech'in ürünü abi bu. Logitech'e bağlı.
Allah Allah.
Logitech'in her şeyi iyi abi ya.
Aha.
Logitech'ten şey.
Ben bir tek klavyesi kaldı. Klavyesini aldım tamam oluyor. Mouse, klavye, kamera, kulaklık.
Logitech'in sitesinde var yani. Bu şey ürün kendi sitesinde.
Tamam.
We need to locate a bomb.
Aha Jackal'ı kim aldı lan bizden? Ben oynayacağım Jackal'ı, ver bana.
Hı.
Şu üçü değiştireyim ya.
Blaskovic.
Gel vereyim.
Ne?
Ha.
Olmadı şimdi bu.
Biraz kötü oldu. <laughs>
Ha.
Ya gel vereyim ne ya?
Drone feda ediyorum.
Valkyrie kamera attı. Nereye attı? He, şuraya atmış. Lambanın içine atmış. Eyvah mute. Tamam, mute'u bana bırakın.
Your drone has
Okları var.
Tubaru var.
found a bomb.
Yok muydu Tubaru? Frost muydu? Azam var.
Insertion in ten seconds.
Dog var. Spam var mı?
Kule geldi, kule geldi, kule geldi. Kule çıkıyor.
Ee, kule yukarı çıkıyor.
Insertion in five seconds.
Büyük ihtimalle Dok ya da Rook.
Dinlemeyin.
Evet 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 çıktı yukarıya.
Kuleye basalım mı o zaman?
Dinlemeyin.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Kuleye basmak lazım. Onu alırsak rahatız.
Kuleden dönen var.
Tamam.
Buradan, buradan sıkıyor değil mi? Ping ikiden sıkıyor.
Duvardaki mute'u aldım.
Bekle bakacağım. Bekle bakacağım.
Valkyrie kamerasını aldım.
Aynen burada tara burayı. Tara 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 tara. Ah be kaçırdım be kanka. Dok kendine bastı burada. Sola geçti.
Ok basmıştır kendine o zaman, yok mu? Bayağı yedi benden.
Açıyorum.
Kanka karşıya geçeceğim bekle.
Mütleri var, açamadım.
Bekle, bekle.
Dok nerede Yavuz?
Dok yukarıda.
Halen mi?
Evet.
Gençler mütleri var, açamadım. Haberiniz olsun.
Alttan gireceğim.
Hala değil. Hala değil. Yavuz atlamış oğlum.
Atlamış mı?
Atlamış.
Ha burada burada. Sarıda.
Tamam o zaman giriyoruz.
Kulede mi?
Dok burada.
Geliyorum, ben de size geliyorum.
Ben ona bayağı vurdum, nasıl düşmedi bilmiyorum bu arada.
Koridordaydı.
Kanka Claymore koyacağım, bekle. Sen koru beni.
Tamam ama açım çok yok, haberin olsun.
Olsun.
Nerede şu an kendisi?
Abi geri kaçmış herhalde.
Abi dur, drone'luyorum.
Atla aşağı kanka.
Meeting'de, meeting'e bakıyorum ben. Şuna kaçmadıysa.
Şurayı deliyorum.
Bekle.
Meeting, meeting temiz.
Ne yaptın lan?
Kaç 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 kaç. Oğlum niye bana
Manyak herif.
Ha burada.
doğru geliyorsun?
Arkadan yedim.
Arkaya kaç.
Doktor burada.
Oo, öldürdü beni ya.
Doktor Yellow'a gidebilir.
Kaçtı.
Ana merdiven mi yellow mu? Şey white mı?
Şu garaj tarafı şu ana şeyden girmiş ya.
Açabilirim isterseniz gencolar.
Merhaba İbrahim abi.
Lobi
Merhaba
Merhaba canım.
tarafında bekliyor.
canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Yalnız değil o.
Yavuz beni vurdular birader, hepsini öldürdü. Hadi Ozi. Yavuz sıç onların abi.
Eti'yi flankliyorum.
Tamam.
Bitirin
Allah! Full H P, full H P. Side'da, side'da, side'da. Side'da mute. Pompalısı var. Dikkat. Yakın sana Ace.
Onur abi.
Ace'e yakın.
Öldürün abi.
Kapıda, kapıda, sağ kapıda Maverick.
Kameraları var bak. Kamera kamerayı var.
Maverick beni duyuyor mu? Sağ kapıda Maverick.
Duyuyorum. Duyuyorum.
Niye sola bakıyorsun sağ? Drone'layın, drone'layın.
Arkana dikkat et.
Ha.
Bravo.
Helal lan size.
Navix hoş geldin. Ne haber?
Basmış mı? Yavşak.
Ya gördün mü?
Ha, nasıl basıyor?
Navyecik. Navyecik.
Abi ben mute alabilirdim. Tamamen mallık ettim ya.
Olsun olsun. Ben baktım açılmıyor.
Lütfen bu maçı sonradan maçı sonradan incelemeyin lütfen.
Döndüm size ben de.
<laughs>
<laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim. Yavuz e, ben ceza alayım diye grenade'ime koştu daha yeni. Ben
Yavuz.
Bilerek yaptım zaten. Yeter artık.
Yavuz maçtan sonra utanıyorsun köşede iki dakika.
Yapıyor. Bazen yapıyor.
yani
Yeter artık.
Tamam Yavuz. Maçtan sonra iki dakika köşede utanıyorsun.
Tamam abi.
Kardeşliğin gücü adına.
New York.
Abi bir, bir sonraki maçta Yavuz'u tek tek
Now, now, Now Y C K.
Herkes
incele düşürüp
Ne
bir kere öldürecek.
bırakın öyle.
olabilir?
Ayıp be.
astım açalım, Yavuz'u öldürelim sürekli.
Now Y C K. Küçük. Küçük.
Nasıl bir işkence yöntemi bu ya? Rust'taki banlama sistemi gibi.
Ama orada nasıl oluyor?
Abi Rust'ta e, admin geliyor. Seni bir tane klozetin üstüne oturtuyor abi. Sana istediği her, her türlü işkenceyi yapıyor.
Kapkan. Kapkan mute, kapkan mute, kapkan mute.
Oha.
Geçeceğim mi bana oraya?
Ha bu mute'u alırım ben. Yo sen oyna, ben Switch'te kalırım.
Drone has located a bomb.
Ulan köşeye attı gitti. Ha görebiliyorum halen.
Doktoru var gene.
Tamam halen görebiliyorum, güzel.
E, açı yok yalnız gençler, haberiniz olsun.
Lan bu yakalayayım dedim, vurdu beni ya.
Oy oy.
Yavuz niye gri oynuyor Allah aşkına?
Ten seconds before insertion.
Çünkü ben Japonum. Japon askeriyim.
<laughs>
Şey olanından mı? Yayında söyleyemeyeceğim türden mi?
Five seconds to go.
Evet. <laughs> Şemsiye kafalı mı?
You've located a bomb.
Aynen abi.
Make your way to its location and defuse it.
Var mı gelen şey?
Yavuz da güzel.
Ya hak.
Yavşak mute.
Ha burası açık. Burası açık abi. Burada adam var ha.
Oradaki mute'u aldım ama.
Burada adam var. Kırmış burayı bak.
White Might tertemiz gençler.
Tamam.
Duvara aldık. Var mı Harper hiç? Kapkan vardı burada ama.
Kapkanları var. Evet, kapkan var, kapkan.
Kapkanları aldınız mı buradaki?
Burada delik.
Al.
Kapkan nerede? Almadım ben hiçbir şey.
Kapkan. Tamam tamam kapkan atmamış.
Sen onları at, ben ayak izi bakayım.
Spotken var burada.
Kapkan var arkada.
Frost, Frost etikte rotasyonunu tutuyor.
Ya abi kapkan atmamış ki herif hiçbir yere.
Attı da ben spotlayınca gitti o.
Kapkan aşağı atmış, aşağı atmış. Aşağıda var, aşağıda. Arkalar mıyım bilmiyorum ama gideceğim burada.
Abi oynarız ya.
Ay.
Mute burada.
Injure. Ah be, tamam bir.
Mute ölmüş.
Şey beni, kapkan beni öldürdü.
Bende White'da biri White'da.
Kaptan öldü.
Çok iyi. Drone'umuz yok. Bir tane var atikte, başka yok. Drone'larsanız bakarız. Dört kişisiniz.
Abi şimdi.
Drone bu yani, güven için bırakırsanız bakarım yani, arkalanmayın falan.
Main geliyor, main geliyor Emre, main geliyor.
Yani karşım geliyor değil mi?
Main'i arkalıyorum.
Bir tanesi burada.
Main'i arkalıyorum.
Öldü, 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 öldü.
Rotasyon şurada bir tane rotasyon.
Drone site'da bu arada.
One rotasyon. Rotasyon, atik rotasyon. Baran çıksan vurursun hemen. Bakıyor orada, çok iyi. Çık vur. Ah be.
Doktor da arkada.
Burada iki kişiler gençler. Biri atik.
Tamam biri etik biri de bedroom. Biri etik biri bedroom.
Solda solda.
Oradan gitme oradan gitme.
Yavuz'a bak, Allah'ım yarabbim.
Ay, ay Euro mu düşürmüşüm ben adamı?
Op four eliminated.
Aynen.
Aa!
Frost injure
Bak bak.
İncir'e düşürmüşsün kanka.
O da iğne yapıyormuş kendine orada.
Bilmiyordum ya. Kötü sıktıydım ben onu Onur abi ama yani
Tamam Ali İsmet, görüşürüz. Şey ama canı azmış Baran demek.
olabilir. Çünkü yani böyle tam bombanın arkasında kaybolurken sıktım.
Aşağı inerler mi gençler artık?
Ama gitti kardeş.
Aldım ben herhalde. Amira yok.
Kuleden dönen var.
Kuleden dönen var.
Olsa oynayacak mı şey? Emre.
Kim, ben mi?
Aa, banlar banlar. Audi R S altı falan. Hani bizimkiler nerede?
Yalan onlar, inanma.
We need to locate a bomb.
Ne yalan.
Aşağıya drone'luyorum.
Banlıyorlar ya hesapta sağ üstte çıkıyor ya.
Aşağısı boş.
Genelde yukarıya alıyor.
Aşağıdalar. Jäger var.
Your drone has found a bomb.
Muzi var. Muzi'ye gitmeyin.
Oryx var, Oryx var, Oryx var.
Caveira var.
Oo neler neler var.
Ee, Caveira şey yapalım mı? Blitz Lion gidelim mi şey tarafından Onur abi?
Gidelim.
Jackal'la birlikte.
Tamam.
Burada ses var ha, Pink birde.
Nereden gidelim?
Abi Jackal'a geç istersen abi Junkyard'a.
Tamam. Jackal'a geçtim. Tut orada.
Muzilere al verdirmeyin drone.
Burada ses var.
Vermeyin drone.
Ten seconds before insertion.
Pink birde ses var.
Emre sen tarayacaksın. Yavuz çaldıracak.
Five seconds to insertion.
Ben gömeceğim.
Tamam.
Mute, ha Jäger. Başka göremedim.
You've located a bomb.
Neyse göreceğiz. Ya bu Diffuser niye bende arkadaş ya?
Make your way to its location and defuse it.
Niye ya?
Var mı kimse şu an?
Abi bakacağım, bekle, drone atıyorum. Bekleyin azıcık. İlk baş small'a bakacağım, bekleyin.
Şimdi bakıyorum ben de. Aa var, kamera burada.
Nerede?
Onur abi so, so...
Çaldır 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 çaldır.
Abi bastım line.
Salak kolçu, bunu vurun. Salak <laughs> kovala kovala kovala.
Kaçıyor. Kaçtı.
Sola gitti.
Nereye kaçıyor?
Bir gidiyor koridorda.
White merkeze main'e geldi. Main'de.
Burada dok var, dok var. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Sağlı sollu. Dok bu. Tam burada.
Dok öldü.
Bekle.
Hatch'i açıyorum.
Burada geliyor, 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 geliyor. Diğer odaya. Karate git, sana geliyor.
Abi sağlı sollu. Caveira. Onur Baran solun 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 arkan arkan.
Arkanda, arkanda, Baran arkanda, Baran arkanda.
Oğlum nerede oğlum? Hangi... Ne biçim infolar dönüyor ya?
Burada lan, burada, burada lan.
Meeting'de la.
Bir de abi adam.
Soluna gitti.
Gençler meeting falan değil. Sağında solunda info olmuyor öyle.
Valkyrie nerede? Valkyrie.
Bak öldük o yüzden.
Baran belki H etikte olabilir.
Al abi info.
Bakıyorum meeting'e.
Aa info.
Meeting'in hatch'i açık, yukarıda olabilir bu arada.
Ins.
Yukarıda etikte etikte.
Evet evet evet.
Caveira etik, dikkat edin.
Kameraya bakıyorum.
Gelmiş gelmiş. Caveira gelmiş. Altta
Sağ ol.
Etikte.
meeting'de.
Mavisi ne haber? Burada geliyor. Bir tanesi burada geliyor. Bıraktı şeyi aldı.
Nerede kamera?
Aşağıda meeting'de Caveira.
Emre yukarıda yukarıdan duvara şey delebiliyor mu? Şatkanı var mı Emre?
Hı hı.
Bak yukarıdan al merdiveni del oradan.
Meeting de mi halen?
Aşağıda göreceksin adam.
Biliyorum.
Bekliyor orada.
White'a gitmiş olmasın?
Bir daha seni dinlemeyeceğim abi.
Bilmiyorum bilmiyorum. Şey kaçtı çünkü.
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Oğlum bu, bakmayacaksın ki hemen. Sen de bak kabak gibi bakıyorsun oradan. Deleceğim bak bakmayacaksın hemen.
Ee, sol aşağı merdivende Valkyrie. Bravo.
Okey.
You must recover the defuser.
Oha.
Down to one friendly.
Beni de bu öldürdü ya.
Bakasım mı geldi senin ya? Adamın yaptıklarını bir görseniz Jäger'ın. Karşında senin Jäger, bravo.
Kapıda şu an.
Ya gördü kafasını.
Gördün adamın kafasını. Sağına geçti.
Ben görmedim. Ben de orada tahta var.
Evet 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 evet.
Evet evet. Ben de geçişini gördüm.
Aa.
Neyse sende sıra. Ben ellemiyorum artık. Sen yaparsın.
Gel la buradayım işte, gel hadi ya. Ya vuracağım ya öleceğim hadi. Evet hadi.
Ya sen.
Geliyor.
Ya nasıl ya?
We have been eliminated.
Yok mu düşündünüz bunu yapmayı gerçekten yani? Düşün.
Oo! Helal kral. Sensin ya. Bravo.
Aynen dışarı bakıyormuş bir de.
Hadi alırız ya.
Neredeydi halı kullanamadım bu şeyde.
Hayatında duymadığım infolar. Orada orada arkanda sağda sağda. Ulan kime bana mı söylüyor, ona mı söylüyor, Cemile mi söylüyor, Fatma'ya mı söylüyor belli değil arasındayım.
Geçebilirim.
Yok kanka, oynayabilirsin.
Oynamayın oğlum zaten. Bir ben oynuyorum.
O...
Hı.
Ben support.
Tamam ver bana, ver ver ver.
Ağlama hadi ver.
Ver bana ver.
Vermi vermiyorum bile.
Ver hadi ver.
Yok ağladı ya hadi be.
Elek Elektrik yok.
Vermiyorum.
Abi.
Hadi alırız hadi.
Ya.
Erkek ya.
Versene, sabahtan beri mute'a tıklıyorum ya.
Ya versene.
Baştan alacaktınız. Bir şey yok.
Ulan.
Protect the bombs.
Ağlama Emre.
Şimdi gideceğim, spawn atacağım, öleceğim. Gel hadi bakalım.
Ağlıyorum ben. Oh.
Evet, merhabalar.
Şerefsiz adi durum.
Bunları istediğiniz bir yer var mı?
Yavuz bir tavara bak bakayım. Şey pardon, Solis. Hadi.
Tabii hep ben solist oynadığım için artık Yavuz'a döndü direkt.
Ee, öyle olacak, ne olacak?
Evet.
Ne bekliyordun yani?
Ne sandın kardeş?
Bilmiyorum burada da
Atik'te oynayacak var mı? Buraya ona göre şey açacağım Cemil abi.
Kanka ben Ati'ye elektrik açacağım ama Atik'te oynamam.
Erkek.
Bomb locations are secure.
Ha garaj var, garaj var. Şey Big Tower tarafı var.
Bak geliyor.
Bak geliyor.
Bir atayım da birader.
White mı, white mı?
Evet bana geliyor ama ölecek, merak etmeyin.
İlk window kırıldı. İlk window kırıldı.
Helal be abi. Shotgun'ı okutuyorsun. Drone yapıyor biri.
Helal.
Op four has located a bomb.
Solis korkuttun beni be.
Şey, şey, şey. Çok ses verdik ama ya.
Biri bedroom.
Girdi mi?
Giriyor sanırsam. Şu an bakamıyorum çünkü kafa hizamızda delik yok.
Bedroom derken alttan mı giriyor?
Evet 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 evet. Aşağı füzlüyor. Ne alaka şerefsiz. Kameramı aldılar.
Bir yeri kırdı.
Hmm, yanıcı falan atıyor burası.
Ha e, aşağı füzü çünkü elektrikleri aldılar Baran.
Lan C dört attım, C dört patladı ya.
Neden arkadaşım değil mi oradan?
Aa eş eş eş.
Tamam, biri daha var burada.
Nerede?
Nerede? Garajda eş ya Baran. Eş garajda bekliyor.
Garaj.
Hmm.
Big Window nakladı abi. Kapıya düştüm.
Kaçtı ama oradan çıktı dışarıya.
Evet evet duydum. O da yukarı geldi. Bir daha atladı.
Kameralara bakıyorum.
Biri tam üstümde.
Armory koridor ve main'e bakıyorum.
Tam üstümde adam.
Tamam, kesiyorum ben de inceden orayı.
Sağ ana merdiven var sanki ya. Emin değilim.
Atiye geçeceğim ona göre varsa.
Baran bakıyorum. Atik'te hiçbir şey yok. Şey, mer
Dur, drone'luyor, drone'luyor.
Bırakayım mı Big Window'u sana Yavuz?
Burada kimse yok bak.
Bırak, Windows'da değilim ben.
Tamam, Window
Geliyor
Tamam ben geçmeye
takılıyorum
evet, bu taraf geliyor.
çalışıyorum Windows'a, durun.
ben de sen de.
Ya, ya garaj geliyor ya üst kas drone'luyor.
Yani
Tamam ben geçtim Windows'a, sen
Drone adı.
yok, droplayamaz.
git.
Niye attınız lan?
Git git Windows'dan git, ben bakıyorum Windows'a.
Burada burada.
Tamam, Atiye gidiyorum ben.
Evet evet.
Biri burada.
Sakin. elli sekiz saniye. Kardeşim yarına gelir video, yeni video.
Ben de garaj. Diğeri de üstümde.
Eş. Evet. Eş garajda. Tamam. Baran'ı Baran'ı sıkıştırdılar gençler. Baran oyalıyor onları.
Tamam abi, biz de buradan zaten.
Tamam. Ah.
Tamam, ikisi de low H P, ikisi de bir mermilik. Eş beş H P aşağıda.
Burada bak. Fuse burada. Fuse burada. Fuse burada. İkisi de geliyor. Main'diler ikisi de. Armory'e gelecekler.
Ne yaptın Emre?
Duvardan yedim kanka ya.
Etiye dalabilir. Tamam. Diğeri de low solundaydı.
One Op four remaining.
Ya soluna geçmiş olabilir. Okey tamam, bravo.
Op four eliminated.
Bravo.
<laughs>
Mission successful.
Evet, yetmiş beş.
Nasıl heyecanlı heyecanlı ama.
yetmiş beş.
Yürü lan pembe.
Eş ne oldu? Adam bize bile ses vermiyor. Sana mı ses verecek? Yavrum benim. <laughs> Burada gönderme vardı Ozi'ye.
<laughs> Abi.
<laughs>
Göndermeliyim.
Nedir o şey edebiyatta onun ismi ya?
Kinaye.
Yok. Bilmem neyi Azur yok.
İroni mi?
Nasıldı ya?
Ne? Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi?
Taçan kaldım gençler.
Ne yapıyorsun abi sen? Tam olarak.
Nerede?
Yok yok hayır. İsim arıyorsun ya, ne yapıyorsun ona göre düşüneyim.
Hay şey var ya böyle e, kinayeye benzer bir şey vardı ama daha değişik bir isim vardı edebi, edebi isim.
Mecazı mürseli mi diyorsun?
Heh, Necazi Mürsel. <laughs> Ya da onun gibi. Kinaye Osman falan ya. Hani oğlum şeyimiz nerede?
Neyiniz nerede abi?
Jäger Meger nerede? Taçanka aldırdılar gene bana boş.
Yok abi, İbrahim.
Taçanka alıyorum diyorum. Hiç kimse...
Onur abi biz senin Jägers'ı da yapabileceğini düşündük.
Aha vallahi helal olsun lan size o zaman.
Abi insan kendinin Jäger olması lazım.
Sonuçta abi senin bir ünlü bir sözün var.
Be advised, a bomb
Hemen söyle
Reloading mi?
location has been compromised.
söyleyeceğim, yok. Seçim yapmadığın sürece kalan olasılıkların hepsi mümkündür abi.
Aynen reis. İşte bu. Yapıştır.
<laughs> Right'te drone var bir yerde beyler.
Hmm.
Ya bak bak Freezer'da e, şeyin dolabın üstünde alsanız o drone'u. Biri Freezer'a gidebilir mi? Mute. Birisi.
Ten seconds.
Gideceğim şimdi gideceğim şimdi.
Freezer'da şey şu e, dolabın üstünde. Atladı burada.
Drone burada.
Beyefendi varken bize tutmadı.
Burada drone. Yukarı çıktı.
Şu drone deliğine de atsana bir tane azam ya.
Freezer'dan yukarı.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Freezer'dan yukarı çıktı drone.
Göremedim drone abi.
Ah, Ace beni öldürdü.
Ne çabuk.
Direkt oraya koştu, vurdu valla. Drone varmış önde ama ha.
Sen öldüysen bakayım aldım.
Drone'u görmedim.
Big, Big Tower dronelanıyor.
Aha.
Beni Deimos yakaladı. Ama nereden yakaladı bilmiyorum.
<laughs> Bu
İşaretle bana nerede olduğunu.
Üste üste.
bak
Big Tower'da.
Freezer var mı?
gençler, small'dan geliyor biri, small to yapıyor. Freezer gelecek büyük ihtimalle.
Big Tower'da.
Orada shotgun'ı yiyince drone'luyor orayı.
Freezer dronelanıyor. Gelecek birazdan Freezer.
Ben Freezer'dayım. Drone drone görmedim.
Abi açıyorlar buraları ya.
Girdi girdi. Small Tower girdi.
Server room'a geçtim. Bekliyorum server room'da.
Burası geliyor.
Freezer. Freezer. Ya da Big
Small.
Yok, Freezer yok.
Tower.
Bekliyorum abi, Freezer.
Ash small, Ash small.
Tamam o zaman şey etik etik.
Anlaşıldı, tamam. Ash small.
White gelecek.
Small tower, big tower pardon Ash.
Interrogation.
Gönder.
Dışarı kaçıyorlar.
Diffuser düştü.
Ya yazık oldu. Keşke kaçmasalarmış, daha iyi olurdu onlar için. <laughs> Aa, Demus şimdi beni yok kovalar mı?
Ben onu kovalayacağım kanka. Dışarıdalar mı?
Evet. Eş bendeydi.
Baran, şu diğer kapıya bakıyorum.
Buraya bakabilir misiniz ya?
Tamam Demus bende,
Evet.
Geliyor Baran, geliyor, kapı geliyor.
sıkıntı yok.
Deyimiz şurada. Aldı kamerayı. İçeri girecek şimdi tower'a.
Ben ben de varım kanka alt katında, ona göre oynayalım.
Bir Freezer'a bakabilir mi?
Freezer'a ben bakıyorum, tamam, Freezer bende.
Peki.
Geliyor geliyor.
Nereden geliyor?
Etiye çıkmıştı en son. Kaçtım ki.
Abi incir adam. İncir da kaldıracak onu ya.
Tamam eş de orada aynen.
Gitmeyin o zaman. Bir dakika var.
İncir de kaldırdı ya.
Freezer burada.
Diffuser'ı koruyun. Gelecekler. elli yedi saniye var. Oyalarsınız. Ha.
Ya bu beni yine beni kovalıyor.
Kovalasanız. Kaç sen.
Aa, vuramadınız ki.
Uzağa kaç.
Gel gel yavşak gel.
<laughs> Baran da açıldı. <laughs>
Baran artık.
Dalga geçiyorum ya.
Eş geliyor soldan. Bir yeri kırdı. Helal.
Op four, last stop
Eşledin neresi?
Aa, bilmiyorum, ses geldi yani bir yerden.
standing.
Sen Demus'san ben de Caveira'yım.
O da onun peşinde geziyordu eşte. Büyük ihtimal Atik tarafından gelecek. Atik'teydi en son adam. Ben öldüğümde.
Freezer'a bakıyorum hala.
White mer şey tower merdiveni olabilir.
Olabilir. Zaten hep eş kalıyor sana ya.
Freezer'da mı ya?
fifteen seconds.
Aynen. Construction olabilir. Construction.
Four eliminated.
Ya adam arkalıyordu. Fuck.
Neredeymiş?
Mission successful.
Construction.
Hmm.
Dedim Big Tower'dan inmiş abi adam.
Freezer'a gelecek ya, Diffuser'a mecbur.
Infoları kes kanks.
Yürü be. Çizmeler ne güzel lan.
Evet be.
Rengi çok güzel, kahverengi. Tamam kızım, dövdün herkesi yeter.
Hadi kızım biraz daha hızlı yumruk at.
Ekran şimdi kırıldığında kim verecek parasını bunun? Ha şeymiş o.
<laughs>